FNAF oyunlarında kötü olduğum söylenebilir. Ve bu yetmiyormuş gibi bugün oynayacağımız oyunda bir tane kötü ruh animatroniklerin içerisine girecek ve biz de onu bulmaya çalışacağız. Ama robotların içerisinde zaten çocukların ruhu var ki bu oyunu farklı kılmıyor. Hayır, hayır öyle bir şeycik yok. Şat, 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 bak, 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 öyle bir şeycik yok. Evet, bugün oynayacağımız oyunun ismi JR's. Yani Junior'ınki. Bir dakika lan. Tamam tamam. Ee, çeviriye baktıktan sonra JR's yani Junior'ın mekanı. Junior kim acaba? Büyük ihtimalle Freddy'den bahsediyor. Şimdi oyun nasıl oynanılıyor? Öncelikle güvenlik kameralarını kontrol edecekmişiz. Kameralardaki işte nasıl desem flicker, hani böyle bozulmuş ışıklara ya da böyle kamera lensindeki el izlerine dikkat edecekmişiz. Ele geçirilmiş animasyonu laptop'tan işaretleyecekmişiz. Deneyelim diyor. Ne diyor? Lanetli bir animasyonu her her doğru tahmin ettiğinde bu sefer hayalet başka bir animasyonun kılığına girecek diyor. İşte bozulmuş ışıklara, sonracıma kameralardaki el izlerine dikkat et diyor. Öyle. Dikkatli izle. Hmm, ne diyor? Hazır olduğunda lanetlenmiş olduğunu düşündüğün animatroniğe tıkla. Hmm. Acaba hangisi? Bence Chica. Şaka. Şaka. Son olarak buyur. Robotları güvende tut. Ne diyor? Animatronik stabilitesini laptopundan kontrol et diyor. De stabilitesi düşenleri de tamire çağır diyor ama lanetli olmadıklarından emin ol diyor. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Dur. Dur. Kan beni geri alsanıza, ben burayı hiç sevmiyorum ya. Ya bu ambiyans ne böyle ya? Ne diyor ipucu? Tamam, kameraları izleyeceğiz işte. Nasıl izleyeceğim abi, dur. Tamam. Animatronic stability'yi buradan bakıyoruz. Bu, bu zamanla azalıyor bunların stabilitesi. Tamam. Kamerayı buradan kontrol ediyoruz. Aa, W A S D ile hareket ettirebiliyorum. Çok güzel. Burada Freddy var.
Merhabalar.
Ortada, aynen orta kamerada. Etrafta hiçbir el izi görmüyorum. Foxy bana bakıyor. Bir, bir şey diyeceğim. Bunlar bana doğru falan gelmiyor değil mi? Ondan hani kapatacağım bir kapı falan yok. Ee, bir stabilitelerine bakalım. seksen sekize kadar düşmüş. Şimdi anladığım kadarıyla önce lanetli olan animatroniği bulacağız. Ondan sonra da onu çağırdıktan sonra, yani o lanetli animatroniği bulduktan sonra da tamir ettireceğiz diğerlerini. Oo, bura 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 kötü flickering oluyor gibi.
Bir şey diyeyim mi? Burada ışık çok yanıp sönüyor bak. Bence Chica lanetli olabilir. Elise arıyorum. Chica olduğunu düşünüyorum şu anda. Kanka, kanka bunlar çok hızlı oda değiştiriyor ki, dur. Bir hepsini ya hepsini demeyeyim, ayrı ayrı odalarda bulmam gerek. Ya bak mesela burada ne var? Bonnie var. Bonnie bu odadan ayrıldığında Elise'i bırakırsa Bonnie. Test ediyoruz şu an. Baktım. Ama Chica da geldi ki abi. Elise'i de görmüyorum hiçbir yerde. Şu an çok kötü gidiyoruz, onu söyleyebilirim. Bir um, şey stabilitelere bakalım. Ya bir şey diyeyim mi? Garanti Chica. Ben şansımı Chica'dan denemek istiyorum. Bir dakika. Şimdi. Of, çağır deyince çağırıyoruz. Buradan lanetli olduğunu düşündüğümüzü şey yapıyoruz sanırsam. Bence Chica lanetli. Işıklar çok yanıp sönüyordu. Space. Chica mıydı? Kanka Chica değilmiş. otuz ikiye kadar düştü. Chica bana dokunacak. Yanlış bildiğimiz için şey stabilitesi bayağı düştü. Tamam. O zaman Chica'yı tam tamire çağırabiliyor muyum? Chica değilmiş. Şu anda çağırdım. Değil mi? Kanka. Çözeceğiz, dur sakin. Tamam bak Foxy. Lütfen böyle bir kameraya kocaman kancanı yapıştırır mısın? Allah aşkına. Foxy değil bence ya. Stabilitelere bir bakalım. Oğlum ben Chica'yı çağırmadım mı? Chica'yı niye çağıramıyorum? Chica'yı niye kimseyi çağıramıyorum şu anda? Ee, ney ney ney? Oğlum ikiye düştü. Hayır lütfen. Lütfen Chica. Chica. Hayır. Hayır. Hayır dedim sana. Bu kim kanka? Marionet de lanetli miydi? Oğlum Marionette de hiç benzemiyor ki. Şimdi bak. Bu sefer daha profesyoneliz. Bir kere bir kere yenildik. Ama bu sefer yenilmeyeceğiz. Bak atladığımız bir detay, detay olması lazım. Ne diyorum? Ee, May dostum, bu gece için e, gelip giden ışıklara dikkat edelim diyor kamera sistemindeki. Ee, um, sanırsam balon boyun içerisine üç harfli kaçmış. Oo, doğru bildim lan. Let's get it. Burada gelmiş geçmiş en iyi FNAF oyuncusu var. Markiplier'dan sonra tabi. Dur dur. Um, bulduk ya hazır. Hemen tamir tamir tamir. Çağır. Geliyor mu? Aynen geldi, çok güzel. Hayalet bir animatroniğin içerisine girmeden hemen bu tamirleri yapmamız lazım. Başka çağıramıyorum değil mi? Aynen. Hayalet şu anda bir animatroniğin içerisine girdi. Okey abi. Bulalım abi. Bak tabletten bulmamız gerekiyormuş işte. Mesela balon boyu. Harit ya zaten kamerada da gör.
O ses neydi? O ses neydi? Freddy? Bana bir işaret ver adamım. Sadece bir işaret bak. Bu yanıp sönen ışığa giriyor mu? Bak hafif bir gidip geliyor, fark ediyorsunuz değil mi? Ya da ekranın tamamen mi gitmesi gerekiyor? Şu anda ana, ana şüphelimiz Freddy değil. Freddy gittikten sonra da aynı şey olmaya devam etti abi. Bak şu ana kadar hiçbir ışık gidip gelmedi. Freddy'de de gitmedi, Chica'da da gitmedi. Hadi lan bir yan sön ya, bir şey olsun ya. Foxy. Foxy bak. Foxy odaya gittikten sonra ışıklar gidip gelmeye başladı. Foxy. Gözümden kaçmaz. Oğlum kırk üçe kadar düşmüş hepsi. Ve Bonnie niye hala tamir olmadı? Oo! Bonnie geldi. Bonnie'yi tamir edeceğiz. Bunu çöpe attık. Yenisini mi taktık? Oha! Bir de kendimiz tamir edecekmişiz. Her neyse. Ç- hemen ben şeyi raporlamak istiyorum. Nasıl geriye gideceğim? Rapor yerine gitmek istiyorum. E S C tuşuna bak. E S C tuşuna oyundan çıkmaya koyan kim? Kim? Eğer o E S C tuşuna o geceden çıkmaya koyan kimse, onu bulacağım. Ve ona bu onu bulduğumda ona dokunacağım. Evet, ışıklar Chica'nın olduğu odada yanıp söndüğünden dolayı lanet olası Chica'nın yüzüne kapatıyorum bu işi. Chica üzgünüm. Biraz fazla kolaydı. Bu birinci geceydi değil mi? Bu birinci geceydi değil mi? Gece iki adamım. Paul Bear bize bir mesaj atmıştı. Vallahi onun sayesinde bulduk. Bu gece işte yanı, sönüp giden, işte o sönüp gelen ışıklara dikkat et demişti. Biz de o an dikkat ettik ve geceyi geçtik adamım. Hayalet bir animatroniğin içerisine girdi. Allah aşkına şuradaki animatroniğin ne olduğunu bana söyleyebilecek biri var mı? Tamam bak, Freddy değil. Arkadaki eleman değil. Chica olabilir mi? Chica'da da yanıp sönmüyor. Chica değil. Chica'dan emin olduk. Tamam mı? Bu oda da boş. Oğlum bu oda da boş. Bunların hepsi nerede Freddy? Demek ki Freddy de değil. Şu ana kadar bir görmediğimiz Bonnie kaldı ya da Foxy. Bonnie. Bonnie de sağlam gibi. Şu şeyler ne durumda, stabiliteliler? yetmiş. Güzel lan. Oğlum bu ikonlar hiç gerçekçi değil. Bu Freddy bile değil ya. Chica niye tenis topu civcive benziyor? Instagram'ı azaltmam lazım. Instagram'ı azaltmam lazım. Hayır. Elizi diye bir info yok. Işıklar yanıp sönmüyor bak. Anlamadım. Ve yüzde altmışa kadar düştü hepsi. Ne yapacağıma dair hiçbir fikrim. Şu an çok kötü. Şu an her şey çok kötü gidiyor. Bütün animatronikler normal ya. Chica'dır, Bonnie'dir falandır filandır. Bence, bence şu Puppet'a benzeyen lavuk. Onu hiçbir şekilde görmüyoruz zaten bak. Lütfen. Lütfen o olsun. Zaten yüzde ellide hata yaparsam öleceğim büyük ihtimalle.
Üç tane mi bulacağım? Oğlum. Hepsi yüzde ellide. Ee, çağır. Chica'yı çağır. Chica'yla biraz e, tamirleşelim.
No, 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 no. Wait, wait, wait.
Bu nasıl bir oyun? Tamam, tamir ettik Chica'yı. Şimdi hayaleti bulacağız. Büyük ihtimalle diğer animatroniklerin stabilitesi şu an kırka yakın bir civarda. Chica olmadığından eminiz. Chica'yı elden geçirdik çünkü. Bir şey soracağım. Şimdi bu stabiliteler sıfır olunca ölüyorum ya. Beşinin de aynı anda sıfır olursa... Abi bir şey diyeceğim, kaybetmiş bile olabilirim. Stabiliteleri yüzde otuzda ve ben daha bir, bir tanesini bulabildim. Abi Allah'ım ya. Aa, Elizi var. Kim var bu kamerada? Kanka göremedim ki. Freddy mi o? Kanka lütfen oğlum, Freddy sanırsam iki Elizi var. İki Elizi var. Bak Freddy. Freddy. Umarım sensindir lütfen. Lütfen Freddy. Eğer sen değilsen bana dokunacaksın biliyorum ama. Tip ya, o tip ne ya? Aa! Bu ne? Allah belanı versin.